Evet, 13 Mayıs 2017'deyiz ve burası Akhisar, Karasonya'dayız. Çamönü köyündeyiz. Aynı eski adı Karasonya, şimdiki Çamönü.
Yine
Ve rekor gelişim ürünümüzü 15 gün önce diktiği deste cinsi salatalık serasındayız. 3 dekarlık salatalık serasındayız.
Evet.
Muhterem Demir Beyefendi. Muhterem abi tabii çok erken ama rekor gelişimi 15 gün olur attık. Ne gibi farklar gördünüz? Yani bahçenizin şu anki hali nedir mesela? Memnun musunuz yani?
Şu anda memnunum. Şu anda gördüğünüz gibi hep böyle sırlan.
Evet. Şöyle gösterelim. Şimdi bakın.
Komple sırlandırıyor.
Komple ne demek sırlan? Eşit boy.
Eşit boy.
Şöyle bakalım. Bakalım. Bahçeniz çiçek gibi. Eşit hiza, eşit boy. Evet.
Standart.
Evet, standart. Peki burada şunu soracağım ben size. Geçmiş yıllarda bahçe eğimli bahçe hali. Bugün aşağı doğru gidiyor.
Evet, aşağıda yine.
Nasıl bir sorun yaşıyordunuz yani?
Aşağılarda devamlı su birikmeleri oluyordu.
Aşağılarda.
Damlama sistemlerinin akması ve geç kapanma sistemlerinden dolayı.
Evet. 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 Şu an oluyor mu?
Şu andan öyle bir sorunumuz yok.
Evet. Kesinlikle.
Suya sorduğundan dolayı.
Bu seneki iklim burada nasıl geçti? Anlatır mısınız bir?
Bu seneki iklim soğuktu.
Soğuktu.
Evet. Daha yeni yeni ısınıyor. Hatta geceleri de alem soğuk yani.
Halen soğuk.
Evet.
Dolayısıyla bunu bilsin herkes haliyle. Peki buna siz ekim yaparken taban gübresi kullanmamışsınız haliyle.
Evet. Yani az kullandık.
Ne kadar kullandınız?
Bir dediğim gibi magnezyum olarak kullandık.
Bir taban gübresi cinsinden gübre kullanmadınız yani.
Hayır. Magnezyum sülfat haricinde atma.
Yani onu tabii biz kullanmanızı tavsiye ediyoruz haliyle. Yani tek başına.
Tamam da.
Peki normal kaç yıldır bu toprakta sera yapılıyor? Şu arazide şu anda.
20 yıldır.
20 yıldır aralıksız sera yapılan yer burası.
Evet. Evet.
Peki 20 yıla göre yani nedir durum? Yani yılın durumunu kıyaslayın. Yani şu anki halden mutlu musunuz yani?
Allah'a şükür. Güzel.
Güzel diyorsunuz.
Güzel güzel, Allah'a şükür. İlk sera yapılan yer burası.
Yani
Bu köyde.
bu köyde sera yapılan yer burası. En eski diyorsunuz burası yani.
Evet. En eski burası.
Evet. Peki rekor gelişimi tavsiye ediyor musunuz?
Tabii şu anda memnunum ben. Daha gerçi dediğiniz gibi 10-15 gün oldu ama şu anda zamanla daha iyi olacağına inanıyorum yani.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle gözüküyor zaten yani.
Evet.
Peki topraklarınızın en büyük sorunu neydi normal şartlarda bildiğiniz kadarıyla?
Su sormaması ve tuzluluk.
Su sormaması ve tuzluluk.
Evet.
Rekor gelişim suyu en iyi sordurtan üründür.
Evet.
Hatta bizim reklamlarımızda izlediyseniz eğer toprağın suyu emmiyorsa emdirtir diye zaten görürsünüz haliyle.
Evet.
Onun dışında da tabii haliyle tuzluluk konusunda da tuzluluğu sıfırlar. Yani bugün yeterli miktarda kullanıldığında rahatlıkla tuzluluğun sıfır olduğunu görürsünüz ve pH'in dengelendiğini de görürsünüz haliyle.
Evet.
Dolayısıyla bunlar bir sera için çok önemli. Suyun emilmesi seralar için çok önemli çünkü emilmeyen su bugün hastalık yapar, kaymak yapar.
Ondan sonra çeşitli birçok hastalığı doğurur hali. Kök çürümesi yapar.
Evet.
Herhangi bir fide kaybınız oldu mu acaba?
Sarıyor. Şu anda yok.
Aşırı fiden bunlar.
Aşılı fideler aşılı.
Yani yılı düşündüğümüzde yani yaşıyor musunuz yani fide kayıpları? Yani tek tük de olsa normal şartlarda hani
Daha önce yaşıyordu. Şimdi eski bir sera olduğundan dolayı yerin 20 yıllık olduğundan dolayı daha önce yaşıyorduk.
evet yorgun diyorsunuz haliyle. Evet. Şu an seranızı gençleştiriyoruz haliyle ve ben size Muhterem Beyciğim, ben size şöyle söyleyeyim.
2-3 seneden beri aşılı değil.
Bugün burada tabii hayvan gübreleri de kullanıyorsunuz haliyle.
Evet tabii.
Şunu bilin, bugün toprağınızın eğer yeterli düzeyde organik maddesi varsa eğer çok çok yüksek miktarlarda ahır gübreleri kullanmanıza gerek yok. Yani bugün rekor gelişimin en iyi sağladığı şey burada seralarda budur.
Tabii mutlaka.
Yani bugün toprağınızın organik maddesi yeterliyse toprağınız gevşesin diye, toprağınız kabarsın diye, daha kolay işlensin diye böyle kamyon kamyon, romork romork bir hayvan gübresi vermenize gerek yok.
Tabii mutlaka.
Yani rahatlıkla rekor gelişim zaten toprağınızı haddinden fazla gevşek bırakıyor derinlere kadar.
Evet. Her şey haddinde sınırında yap.
Peki rekor gelişimi kullananları biliyorsunuz buralarda. Görüştüğünüz kadarıyla memnun kendileri.
Tabii bir iki arkadaşlarımız var. Memnunuz diyorlar ama bakalım daha, daha iyi olacağına inanıyorum yani.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Zahmet oldu, bahçenizi gezdirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Rekor gelişim müşterimiz Sayın Muhterem Demir Beyefendi. Manisa Akhisar, Karasonya'dayız. Hoşça kalın. Sağ olun.